Sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, Ramazan-ı Şerif'in ilk gecesi olduğu zaman Allah Teala buyurur. Men zellezî yuhibbunâ fenuhibbuhu. Kimdir bizi sevenler ki biz onları sevelim? Men zellezî yatlubunâ fenatlubuhu. Kimdir bizim rızamızı arayanlar ki biz de onların hoşnutluğunu talep edelim? Hadi mevsim geldi, buyurun. Allah'ı sevmenin gösterileceği zaman. Ve men zellezî yestağfirunâ fenağfira lehu bihurmeti Ramazan. Kimdir o kimseler ki bizden af istesinler de Ramazan hürmetine onları affedelim, mağfiret edelim. Ramazan hürmetine. Melâke-i kirama, kiramen katibin yazıcı melekler emreder Ramazan ayında bu kullarımın haseneleri oruç tuttukları sürece hasenelerini yazasınız, günahlarını yazmayasınız, geçmiş günahlarını da mahvedesiniz. Onun için oruçlu kasıtlı haramlardan, kebair günahlardan, zaten oruçlusun be adam, kebair günahta nasıl işliyorsun ya? Ama bu millet işler yani.